Merhaba arkadaşlar, Gülnur'un Güllü Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis sodalı börek yapıyoruz. Arkadaşlar sırasıyla malzemeleri koyuyorum. 2 yumurta, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ. Yumurtaların beyazını koyuyorum arkadaşlar. Kırmızısını üzerine sürmek üzere ayıracağım. Ve malzemelerimizi çırpmaya başlıyoruz. Birbirlerine harmanlanıncaya kadar güzelce çırpıyoruz. Ve bir paket soda koyacağım arkadaşlar. Güzel kabarsın diye. Koymaya da bilirsiniz. O tercihe bağlı. Ama benim hoşuma gidiyor. Ben koyuyorum. Arkadaşlar bu tarifi akşamdan hazırlayıp dolapta dinlendirip ertesi sabaha da pişirebilirsiniz. Hazır, kolay oluyor. Sabah uğraşması da olmuyor. Ve iç malzemesini hazırlamaya başlıyorum. 4-5 dal maydanoz, 100 gram peynir. Ben az yağlı peynir kullandım. Tuzsuz peynir de kullanabilirsiniz veya çökelek peynirle de karıştırabilirsiniz. Tuzsuz olsun istiyorsanız. 100 gram peynirle 4-5 dal maydanozu karıştırdım. İçine pul biber koyuyorum. Evet arkadaşlar, ben böreğimi hem peynirli hem kaşarlı sucuklu yapacağım. İsteğe bağlı. Evet arkadaşlar, sucuklarımızı da doğruyoruz. Ve sonrasında kaşarlarımızı rendeleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu iç harcımızı da harmanlıyoruz. Gördüğünüz gibi iç malzemelerimiz hazır. Şimdi onları ortadan kaldırıyoruz ve yufkalarımızı ıslatmaya başlıyoruz. Hazırladığımız iç harcı ile ıslatıyoruz.
Arkadaşlar ben iç malzemesine tuz koymadım. Peynirim tuzlu olduğu için. Tuzsuz peynir kullanırsanız az bir miktar tuz ekleme yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben yufkalarımı hazırladıktan sonra kestim, öyle pişirdim. Peynirlerim biraz dağıldı. Siz piştikten sonra keserseniz daha güzel olur. Daha rahat bir şekilde servis için dilimleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kaşarlı yufkamızı sarıyoruz. Arkadaşlar pişirme süremiz 20 dakika kadar. 180 derecede pişirdim. Benim fırınım biraz hızlı. Sizinkisi daha yavaş pişiriyor olabilir.
Evet arkadaşlar, böreğimizi pembeleşinceye kadar, hafif kızarana kadar pişirdik ve sonrasında soda ekliyorum. Çok yumuşak istiyorsanız şişenin hepsini boşaltabilirsiniz. Daha az yumuşak olsun istiyorsanız yarısını boşaltabilirsiniz. Ben tamamını boşalttım. Ve sonra tekrar pişirmeye veriyorum. Gördüğünüz gibi böreğimiz çok güzel kızardı. Ben çok sıcakken fırından çıkar çıkmaz servis tabağına aldım. Siz biraz bekletirseniz bir 10 dakika kadar daha iyi olur. Kendiliğinden bölünecektir, ayrılacaktır. Kokusunu anlatamam size. Çok güzel kokusu var şu anda. Bir tarifte daha birlikte olduk. Başka bir tarifte buluşmak dileğiyle. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.